Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. 12 Haziran 2024 duygu ve düşüncelerimde sizlerle beraberiz. Sizlerle sıcak bir İstanbul gününde buz gibi bira eşliğinde beraberiz. Bugünkü mevzumuz <clears throat> Türkiye'nin gündemi, herkesin sağda solda konuştuğu, herkesin yorum yaptığı, benimse sadece bir vatandaş olarak yorumlayacağım bir mevzu. Ne bu mevzu? Sokak hayvanları. Herkes bahsediyor ya sokak hayvanlarından. <clears throat> İşte medyada, sosyal medyada görüyorsunuz, yok 10 tane köpek uyutuldu, 15 tane köpek uyutuldu. Yok hasta köpekleri Ankara'ya getirildiler, tutuklandılar falan filan, bir sürü şeyler konuşuluyor. Şu an gündemi inanılmaz meşgul eden bir mevzu. İşte ne olacak, çözüm nedir, ne değildir? Vallahi çözümü kolay değil. Türkiye gibi bir ülkede böyle bir konunun çözümü inanın bana hiç kolay değil. Çeşitli çözüm önerileri var. Ama hangisini yaparlar, hükümet hangisini tercih eder, onu da gösterecek zaman. Bu arada hemen dipnot vereyim. Bilgisayarımın adaptörü yanmış. Onu hallettim. Bir aydır kullanamıyordum. Nihayet bugün kullanmaya başladım. Yeni bir adaptör aldım. Yan sanayi çakma. 500 lira para. Geçmiş olsun. Karadağ'daki evde yaşadığım o elektrik sıkıntısından sonra adaptör ayvayı yemişti. Ondan kurtulduk. Onu belirteyim bu arada. Evet, <clears throat> şimdi sokak hayvanları deyince herkes bu sokak köpeklerinden şundan bundan bahsediyor veya kedilerden bahsediyor. Kedilerden pek bahsedilmiyor. Genelde köpeklerden bahsediliyor. İşte köpeklerin toplatılması, kısırlaştırılması, uyutulması, barınaklar. Ulan Türkiye'de barınak yok. İnsanlar barınamıyor. <laughs> Hayvanları nasıl barındıracaksınız? O aykırı bir mevzu. Barınak yok yani. Öyle bir kavram yok. Hayvanlar iç içe inanılmaz ortamlarda yaşatılmaya çalışıyor. Ondan sonra da uyutulacaklarmış. Bir ay içinde sahiplenilmeyen. İnsanlar sahiplendikleri köpekleri, kedileri sokağa terk ediyorlar. Onu kimse bahsetmiyor, kimse konuşmuyor bu mevzudan. Ama sokak hayvanları deyince sadece ve sadece kedilerle köpekler gelmesin ya.
Şu anda Ege bölgesinde birçok sahil kasabasında domuzlar da sokaklarda da yaşamaya başladılar. Şehire iniyorlar. Deniz kıyısına kadar iniyorlar. Onlarla ilgili bir çözüm var mı? Yani sadece kedi ve köpekler mi düşünüyor? Martılar, bizim İstanbul'daki martılar artık denizde değil, karada yaşıyorlar. Bizim mahallenin martılarının ben denize uçtuğunu görmüyorum. Sabahtan akşama kadar evlerinin damındalar. Zaten martılıktan çıkmış pozisyondalar. Hele bizim Hamdi akıllara zarar bir durumda. Hamdi'nin boyu neredeyse şu kadar yani. Ne kadar diyeyim? 60-70 santim boya ulaşmış yüksekliği. Kanatları açtı mı dev gibi yani iki tane kedi tırsıp kaçabiliyor. <coughs> Kargalar var. Güvercinler var. Kumrular var, serçeler var. Serçelerin sayısı inanılmaz azaldı. Papağanlarımız var. Niye bunlardan hiç bahsedilmiyor? Hani uçanlar yerde yürümediği için, sokakta yürümediği için sadece sokakta yürüyüp sokakta yerde yatan kedi ve köpeklerden mi bahsediyoruz? Hayvanlar deyince aklımıza sadece kedi ve köpek mi geliyor? Hayvan besleyenler sadece kedi ve köpek mi besliyorlar? Dün mü, evvelsi gün mü ne birisi bir gelmiş kapının önüne boşaltmış kedi mamasını. Lan benim kapımın önüne niye kedi maması koyuyorsun? Git kendi kapının önüne koy ya. Bizim mahalledeki kedilerin hiçbirinin beslenmeye ihtiyacı yok. Yeterince besleniyorlar zaten. Arabayla geçerken durmuş, bir kap mamayı kapının önüne boşaltmış. Süpürdüm, götürdüm, başka bir yere attım. Ben kapımın önüne su koyuyorum bütün hayvanlar için. Geçen gün çünkü birisi arabasını yıkamıştı. O saksağanlar, kargalar, serçeler o sudan nasıl içiyorlardı anlatamam size. Yani sokak hayvanları deyince bir tek kediler ve köpekler yok bu ülkede. Bir sürü sokak hayvanı var. Bir sürü. Bunlar için yapılabilecek en iyi çözüm nedir biliyor musunuz? Bir kurul toplayacaksınız. Veterinerlerden, bilim adamlarından oluşan bir kurul toplayacaksınız. Uzun süre tartışacaklar ne yapmalı, ne etmeli. Türkiye'nin ekonomik koşullarında ne yapılabilir, ne yapılamaz. Kararlarını açıklayacaklar, ona göre de bir kanun çıkartacaksınız. Sokak hayvanları, bir de sokak insanları var. Sokakta yaşayan insanlar var. Sokak hayvanlarını doyuran insanlar sokaktaki aç insanlara bir ekmek almıyorlar ya. Bugün gördüm. Kadın çıkarttı çantasından yaş mamayı kedinin önüne koydu. Sevdi kediyi, sevdi kediyi, sonra döndü gitti. Kedi mamayı kokladı kokladı, döndü götünü gitti. Buyur buradan yak. Sen sokak hayvanı besliyorsun ha.
Sokaktaki 3 tane hayvanı besleyerek kendi vicdanını rahatlatıyorsun ama sokak hayvanlarına aslında hiçbir faydanız yok. Hikayeden konuşmayın. Hayvan sevgisi. Önce insanları sevin, sonra hayvanları sevin. Sadece bir avuç kuru mama vermekle kedi, köpek, martı, karga <laughs> beslemek olmuyor. Sokak hayvanları. Önce yapılması gereken, dediğim gibi bu konu üzerinde en çok bilgiye sahip olan veterinerler. Onlar konuşacaklar kardeşim. Gazeteciler, şunlar bunlar konuşmayacak. Bu işin uzmanları konuşacaklar. Ne yapılabilir? Bilim adamları konuşacaklar. Hikaye. Gerisi hikaye. Tırışkadan tayyare. Herkes konuşuyor. Programda yaparlar. Televizyonlarda belki de yapılmıştır, yapılıyordur. Bilemiyorum. Sokak hayvanları uyutulacak. Kimisi uyutulsun diyor. Kimisi uyutulmasın diyor. Bir kısım haklı, öbür kısım da haklı. Sokak hayvanlarından zarar gören insanlar var. Sokak hayvanları yüzünden hayatını kaybeden insanlar var. İnsanlar yüzünden hayatını kaybeden sokak hayvanları var. İki ucu boklu değnek. Tartış dur sabaha kadar. Ne çözüm bulacaksın? Uzmanları konuşmadıktan sonra hiçbir çözümün olmaz. Ben de uzmanı değilim. Benden bu kadar. Bu çocuk kaçar. Siz neyi hak ediyorsanız onu yaşama tam gaz devam edin. Yaşıyorsunuz da zaten.